Kastım gerçek hayatta.
Ben bu oyunda yatak yapacağım. Ya yatağı tam düzeltmiştim ya.
Aa! Emir, sen bir canım kaldı, tamam.
Enes'in bir canı kaldı, ananı sikeyim.
Emir.
Hadi ya öyle artık. Enes Batur nereden geldi?
Emir yatağın nerede? Enes <laughs> Batur yatağını yedi amına koyayım.
Yatağım. Burada. Lan Enes Batur yatağımı bırak.
Emir, Enes Batur yatağını sevmiş. Emir.
Enes Batur niye yatağımı yiyor?
Anlamadım.
Enes Batur'u öldür Emir, Emir.
Emir sana zıplıyor.
Emir, Enes Batur'u öldürmen lazım.
Öyle Enes Batur hayal mi gerçek mi?
Emir arkana bak.
Uçuyor.
Emir dikkatli ol.
Ya bak.
<laughs> Emir, Enes Batur yatağ. <laughs> Altıma sıçacağım.
Yatağım nerede?
Emir.
Of.
Emir fırlattığın tarafta gerisi. <laughs>
Ya.
Altıma sıçacağım.